Şimdi burada Erbakan hocamızın mükemmel bir başbakandı. Çok değerli bir insandı. Allah gani gani rahmet etsin. Bu on kişi içinde imzası var. Bu tedbirler manzumesi dedikleri on sekiz maddede altında yalnız İlhan Kılıç Hava Kuvvetleri Komutanı oldu bilahare. Ve Allah rahmet etsin. Bu şehitlere mevlüt okutmuş, inançlı, imanlı, tanıdığım bir insandır. Erbakan Hoca bunu üç gün imzalamadı. Başbakan olarak. Partilere gitti. Müdahale edilmesin. Siyaset kendi işini yapsın, ordu kendi işini yapsın. Hiç kimseden destek bulamadı. Her seferinde İlhan Kılıç geliyor. Sayın Başbakan, imzalar mısınız? Erbakan Hoca alıyor. İki saat, iki buçuk saat, bir buçuk saat anlatıyor. Ya haklısınız, haklısınız hocam, haklısınız. Ve hocam, şey, Sayın Başbakan, müsaadenizi isteyeyim, imzalayacak mısınız? Ya boşuna mı konuştuk diyor. Ertesi gün bir daha. Gene anlatıyor, <laughs> anlatıyor. Efendim imza. Sayın General, boşuna mı konuştuk?